İnan ki beni tanımıyorsunuz. Üst düzey bir değişim alacağım. Hadi bakalım. Arkadaşlar herkese selam. Güzel bir pazartesi başlangıcı yapacağız. Yaklaşık on beş gündür vesaire diyet yapmıyorum. Birazcık da bilerek yapmıyorum. En yağlı halim bu. Bugünden itibaren toplamda bir ay boyunca diyet yapacağız. Ve bir ay içerisinde gerçekten üst düzey fizik yapma planım var. Ve bunun nasıl olacağını, bunun gerçekten zor olmadığını sizlerle birlikte tekrardan tecrübe edeceğiz. Bir ay boyunca yapacağımız şeyler her sabah, her akşam kardiyo, gün ortasında veya sabah kuvvet antrenmanı olacak. Ve onun haricinde öğünlerimi sizlerle paylaşacağım. Günlük vloglar halinde çekmeyi planlıyorum. Ve günlük maksimum öyle on beş dakikalık videolar, yirmi dakikalık videolarla bunu paylaşıyor olacağım. Saat şu anda sekiz. Normalde bu saate kalmaz fakat yani kardiyoyu daha erken yapma planım var. Bugünlük böyle planlamıştım dünden. Kardiyo yapacağım. Evden çıkacağım. Çalışmalara başlayacağız. Hadi bakalım. Duşumuzu aldık. Hemen kahvaltımızı hazırlayacağız. Kahvaltımızda neyimiz var peki? Kahvaltımızda beş yumurtamız var. Yarım su bardağı, siz iyice anlayın diye, protein, yarım su bardağı yulaf ve Protein Ocean'ın, bayılıyorum bu Choconella'ya, kakaolu fındık kreması. İçeriği çok güzel. Ya bunu sadece bir pankekin üzerinde gezdireceğim. Onun haricinde gayet basic modda bir kahvaltı. Su bardağı ve bunun yarısı. Peki niye hocam bu kadar düşük alıyorsun diye soracak olursak arkadaşlar, otuz gün gibi kendinize kısa bir süre veriyorsanız e, kaloriyi düşürmeniz gerekiyor. Ve aslında şu anda çok da kaloriyi düşürmüyorum. Ki antrenman, antrenmanlarım yaklaşık bir on gün hala daha böyle bir yüksek yoğunlukta yapacağım. Şey, yüksek hacimde yapacağım, pardon. Ee, neden yüksek hacimde yapacağım diye soracak olursanız, çünkü birazcık yağlıyım. Yağ oranım yüksek olduğu için de şu anda sakatlık riskim keza daha düşük olacak. Yağ oranım düşmeye başladıkça artık ağırlıkları düşürüp tekrardan failure'a gideceğimiz yerde tekrar odaklı olacağız. Tabii ki de en önemli şey sağlığımız. Burada formumuza dikkat edeceğiz.
Peki el yıkama şu mudur? Yumurtayı kırdıktan sonra el yıkama şudur. Yine Protein Ocean'ın zeytinyağı bu, o kadar hayat kurtarıyor ki. <clears throat> Sonra yine işlerimizin başına gideceğiz. Çalışacağız. Onun haricinde sta-, standart sıradan bir gün. Sadece yeni hedefler. Arkadaşlar dünya, yaşam o kadar saçma ki. Hani böyle birazcık klasik olacak ama öleceğini bilerek yaşıyorsun. Ve açıkçası maddi kaygılarım artık yok. Hiçbir zaman rızık korkumda olmadı. Ama yani böylesine bir koşturmacada yaşamak da bana çok saçma geliyor. Yani hayatı sorgulamıyorum ama bu koşturmacayı, hayatı sorguluyorum da yaşamayı sevmediğimden değil. Bu koşturmacayı çok mantıklı bulmuyorum. Ama gel gelelim boşluğa düştükçe de var olmuş gelmiş olduğum yaşamı kaliteli sürdüremiyorum. Doğdum. Boşluğa düştüğün andan itibaren yaşadığın hayatın hakkını verme durumundan uzak kalmakta canımı sıkıyor. Yani aslında o yüzden sürekli kendinize yeni hedefler koyun. Yoksa çok para kazandığın, az para kazandığın tabii ki de çok önemli bunlar da. Et yiyebilin, yurt dışına seyahat edebilin kolaylıkla. Hocam, abi ülkemizde vize zor falan filan diyeceksiniz. İnan ki beni tanımıyorsunuz. Çünkü kafası kırık bir adamım yani bu konularda. Hani bir şey yapacağım dersem finalde onu her türlü finale ulaştırırım bir şekilde. Ee, bütün planımı yaparak finale ulaştırırım. Açıkçası bir şey yapmak için önüne engel koyan insanları hayatımda çok bulundurmam. Çünkü o insanlar emin olun hayatlarında bir yere gelemezler. Bir şeyi çok istiyorsan yapacaksın. Çok boş da konuşmaya gerek yok yani. O yüzden boş konuşan insana tahammülüm yoktur. Yakından tanıyanlar bilir. Önemli olan sizin hayattan beklentiniz vesaire vesaire. Bu elim yandı. Bunu da dağıttık. Neyse ben zaten ıslak kek gibi seviyorum.
Kişisel bakımımızı yaptık. Kahvaltımızı da yaptık. Bugün saçlarımızı yapmıyoruz. Şuralarına biraz yağımızı da süreceğiz. Bunu niye yapıyoruz? Saçlarımız beslensin diye. Onun haricinde yüzümüze serumumuzu sürüp günümüze başlıyor olacağız. Hello. Bu serum ekstra bir serum. Muhteşem bir serum. Gün boyu yüzüm parlak gezeceğiz şimdi. Go. Antrenmanımıza geldik. Sağ omuzum ağrıdığı için böyle çok sert bir antrenman olmayacak. Yine bir itiş antrenmanı yapacağız. İtiş antrenmanı olarak da üç hareket yapacağız. Bir pres bir açış, pres daha veya bir pres bir açış, bir yana açış yapıp omuzda bugünü bitireceğim. Çünkü sağ omuzum iyi hissettirmiyor. Bakacağız. Şu anda öyle bir manita antrenmanı yapacağız ki yani tek odağımız sadece antrenman yapıyor olmak. Bu disiplini bozmamak. Çünkü antrenman yapasım gerçekten yok. Omuzum ağrıyor. Ama gel gelelim bir sürece girdiysek elimizden gelenin en iyisini yapacağız. bir sıfırdan büyüktür. Hele ki böyle bir bir sıfırdan çok daha büyük yani zorladığımız. O yüzden antrenmana çok takılmayın. Ee, Barbie, Barbie antrenmanı. Önceliğim bir İtalya. Ama eğer vizeyi bu sefer uzun, uzun alırsam İtalya ile İspanya'yı bağlarım.
Menşeli zaten. Yani onun Türkiye distribütörü var. Orada çalışana bile vize vermemişler. Alamamış vizeyi. İtalya'dan al- alabilmiş. Yanlış hatırlamıyorsam.
Rezillik.
Pardon, Fransa'dan mı? İtalya'dan mı ne alabilmiş?
Önce oraya.
Kız ilk önce oraya uçmuş, oradan sonra tekrar buraya uçmuş.
Çok kısa vloglar oldu. Önemli mi değil. Yani buradaki temel amacımız, şimdi ben gerçekten çok üst düzey bir değişim alacağım. Buna hepiniz çok şaşıracaksınız. Ya ama peşin peşin söylüyorum. Gerçekten böyle hani bunu bir ayda nasıl yaptın diye tepkiler olacaktır. Arkadaşlar ben zaten spor geçmişi olan, yıllardır yağ oranı çok düşük gezen bir insanım. O yüzden e, kas hacmim de ve kas kalitem de güzel olduğu için hani yıllarca yapmış olduğum antrenmanın getirmiş olduğu o kas olgunluğu diyoruz. Yani o adelenin antrenman yemişliği diyeyim. Olduğu için zaten e, çok kolay bir şekilde üst düzey fizik ortaya çıkacağını inanıyorum. İnanmıyorum da bunu yapacağız zaten. Çok mühim değil. Video beş dakikada olsa on dakikada olsa paylaşacağım. Ve bunu dediğim gibi Instagram'dan, TikTok'tan vesaire desteklemeyeceğim. Ee, buradaki kitle artık beş kişi, on kişi her neyse onlarla birlikte ilerleyecek. Eminim bu videoyu sonuna kadar izleyeceksiniz. Benim hayatımı o kadar çok merak eden, bunları nasıl yapıyor diyen bir kitle var ki dokunuruz dokunmayız. İnan olsun bir şey umurumda değil. Fakat bugüne kadar Size garanti olarak bir şey söyleyeyim. Kafama bir şey taktıysam kesinlikle ona ulaştım. Yeter ki bir şey yapmak istiyorum diyeyim. Bundan sonra YouTube'da gerçekten çok güzel bir kitleye ulaşacağım. Çünkü bunu kafaya taktım. Burada başladı. Neler gelir buraya? Belki bir yurt dışı seyahati gelir. Yakın zamanda bir yurt dışı seyahati istiyorum. Sürpriz olur. Yani yakın zaman derken yani böyle bir Christmas'a bir yurt dışı seyahati, yurt dışı vlog gelir. Nasıl tatil yapıyorum? Bunları da sizinle paylaşırım. İç dünyasını paylaşmadan hayata karşı bakış açısından bahseden bir kanal olacak. Bu arada iç dünyasını paylaşan insanları hiç sevmem. Nefret ederim. İzlenmek için kendinizin, kendi hayatınızdan bu kadar da insanlara vermeyin. Buradaki temel amaç kendi inandığım hayat, kendi inandığım hayat için yaptığım çabalar ve genel olarak kendi auram. Yani nasıl düşündüğümü insanlar hissetsin, nasıl bildiğimi, nasıl uyguladığımı, nasıl davrandığımı geçen kitleyi izlesin yeter. Öyle bir niş alanda büyüyeceğime inanıyorum. Umarım o nişte sizler de olursunuz. Bu kanal içerisinde neler olacak? Öğrencilerimle alakalı değişimler olabilir. Parfüm konuşabiliriz, e, finans konuşabiliriz, ekonomi konuşabiliriz, yatırımlar konuşulabilir. Y T D değildir çatısı altında. Tabii ki de bunlarla da ilgileniyorum. Onun haricinde ekleyeceğimiz bir şey yok. Şimdi kardiyoya geçiyoruz. Oradan da bir kesit alırım. Zaten karanlık çok gözükmeyecek ama sonra da günü kapatacağız. Bugün toplamda yaklaşık şöyle bin beş yüz kalori falan bir kardiyomuz, şey antrenmanımız ve kardiyolarımız oldu. Bunlar böyle devam edecek. Kaloriyi yavaş yavaş düşürmeye başlayacağız. Karbonhidratı kısmaya başlayacağız. Çünkü otuz günde güzel bir değişim istiyoruz. Model fizik ortaya çıkacak. Rahat çıkacak. Kış geliyor ve kışı ben çok güzel geçiririm her zaman. Yazın bir daha uğraşmam ekstralarla. Yazın da çok keyifli, safe bir diyet alanında güzel formla gezerim. O yüzden kışını şey gibi düşünün işte, karınca gibi. Kışın gözükmeden çok çalışıyorum. Onlar yazın çok çalışıyor. Yazın ben ekmeğini yiyorum. Yani mevsimlerimiz farklı.